Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cem. Bugün sizlerle birlikte Skyblock oynayacağız. Birinci bölümde bakalım neler yapacağız. Bugün yanımda da 3 tane arkadaşım var. O zaman daha fazla uzatmadan başlayalım. Tamam, şimdi arkadaşlar yavaş yavaş gelişmeye başlayalım. Bakalım bu bölüm sonunda neler yapmış olacağız. Kitaplar. Ha dur, aynen şu sandıklara bakalım. Bu arada farklı bir harita seçtim. Ben direkt düz bir skyblock değil, böyle biraz daha farklı. Burada
Aa, variller de item.
aynen bir şeyler olması lazım. Boya falan çok önemli değil. Şurada shulker kutusu vardı. Shulker kutusunda aynen bundan, pardon.
Ben açtım bunu. Lan atmayın beni aşağı.
<laughs> Cobblestone generator yapmamız lazım onunla.
Beni aşağı atmayın, durun.
Ha burada challenge'lar falan mı şeyler var burada.
Tamam, ben yapıyorum, ben yapıyorum.
Bir sürü kağıtlar var.
Tamam, ben burayı yapıyorum şeyi. Cobblestone'u.
Abi bunları bir saniye şey yapalım.
Nasıl yapılıyor hatırlıyorum.
Bu arada şey fidan alalım. Dur oraya yapmasaydın direkt. Oraya mı? Buraya mı yapacaksın?
Buraya yapayım. Buraya yapayım bence ya.
Tamam neyse yap hadi ağaçları. Fidan çıktım. Bir tane çıktı bende. Ben yavaş yavaş adayı da genişletelim de şöyle fidanı dikelim.
Heh, tamam.
Yine büyüsün ağaçlarımız. Tamam.
Tamam. Kırık taşımız geldi.
Ben de hemen bir kazma yapayım. Kırmaya başlayalım.
Ay pardon.
Tamam.
Ha zaten çalışmaması varmış ya, yanlışlıkla yaptım, neyse olsun. Tamam, taş aletlere geçelim hemen, ben geçtim şuraya.
Tamam, sen mi kazıyorsun?
Gelmiyor. Ha ne oldu?
Burada niye bu kadar çok kağıt var lan?
Lan lapis lazuli geldi. Bunu kıramayız, dur boşa gidecek ama olsun.
Sen bana at, ben genişletirim odayı. Cem, kırık taşları.
Hayır hayır hayır. Kırık taşları şimdi genişletmeyelim. Biraz toplayalım, bir yeni aletler falan geçelim bir. Sonra şey yaparız. Ne yapıyorsunuz bu arada siz?
Bana iki tahta atsana. Bak iki taş atsana, tahta değil.
Şu an pek bir şey yapamıyoruz.
Kömür, kömür mü? Niye farklı geliyor ya?
Attım mı? Geldi mi?
Attın attın.
Tamam. Bu arada yiyeceğimiz yok değil mi hiç? Bu sandıktan falan çıkmadı değil mi?
Bir tane ekmek var. Bir tane ekmek var.
Aa, çok iyi.
Bir tane.
Bir elma da bende var. Ağaçtan yani.
4 kişi bir ekmek yeriz bence. Kovayı falan sandığa bırakayım da ben. Şu feneri niye kırdınız lan?
Neyse biraz siz gelişin burada. Ben de...
Ha demir geldi. Ne yapacağız?
Dur ben de var.
Taş kazması olan
Taş kazma var bende. Taş bende var. Ben kıracağım. Demirim oldu. Yaşasın. Fırın var mı fırın?
Fırın yok galiba. Daha taş var mı sende hiç?
3 tane var.
Atsana. Dur yapalım. Taşı olan var mı şu anda?
2 tane var bende.
Atsana bir.
Ama 2 tane.
Dur ben taşla kırayım da daha bir tık daha hızlı kırılsın.
Demir geldi. Evet.
Alalım. Güzel. Bir iki taş daha lazım ya. Hemen fırın yapalım.
Aa, bende 2 taş var lan. Dur bekle vereyim. 2 tane daha taş gelmiş. Gel.
<laughs> Lan.
Ben o zaman burada devam ediyorum. Bir de bana taş kazma yaparsanız güzel olur. Daha hızlı şey.
Al al benimkini al. Benimkini al.
Tam fırın yapabiliriz artık.
Atıyorum sana. Geldi mi?
Tamam.
Geldi.
Daha hızlı yaparım. Tahta olanı vereyim mi?
Ben gerek yok şu an bir şeye ya.
Sana lazım değil mi?
Ben meşale yapayım biraz, etrafı aydınlatmaya gerekir.
Şu demirleri verseniz de pişirelim.
Demir geldi yine.
Ya da fırına atın.
Demir geldi derken bir tane
Gel bende bir
Fırına atsana.
var.
Fırına at.
Kemik tozu falan yok değil mi bizde? Hiç sandıklarda falan.
Yok şu anda.
Yok galiba.
Bu dünyayı biraz düzleştirsek mi ya?
Düzleştirelim mi?
Kömür lazım mı?
Demiriniz varsa verin yine.
Demir bir tane geldi.
Bu demir üstüne.
Tamam.
Şu kömürleri de alın da fırına koyarsınız belki. Attım oraya.
Demir kazma yapın bir tane de başka bir şey falan çıkarsa yapayım mı kazma?
Demir kazma mı yapacaksın?
He, yapayım mı?
Bilmem.
Ben alabilirim istiyorsanız.
Tamam ben yapayım.
Demir kazmayı.
Tamam.
Tamam çık biraz da ben kazayım ya. Ben sıkıldım burada oturdum. Samet çek çek biraz ben yapacağım. Aa,
Oo. Şu adalara ne zaman gideceğiz? Diğer adalara.
gideriz biraz taş toplayalım.
Aynen biraz blok yapalım.
Biraz yol parası çıksın.
Demir kazmayı bence bunlar da harcama.
Kuvarslar geliyor mu bu arada? Ha geliyor.
Geliyor sana.
Yanıyor galiba. Ondur yanıyor lan. Bazıları yanıyor ya.
Demiri at bana.
Bir tane geldi zaten. Neredesin?
Sana mı geldi Cem?
Gel gel.
Bana mı?
Fırına koyuyorum. Orada biraz biriksin, onları pişiririz de.
Tamam.
Kaç taş var mı? Ne kadar taşınız var ya?
Bende 12 tane var şu an.
10 tane var bende.
Attım.
11 oldu.
Bak şuraya koyun eşyalarınızı ya, biriken şeyleri.
Şurada.
Taşları falan.
Nereye?
Ara sıra koyun.
Toprak var. Ben şalkır bana gelmiş zaten.
Ben şöyle koydum madenleri, çıkan madenleri. Alırsınız kullanırsınız.
Yani lazım olur. Şimdi buradaki ağaçların büyüyeceği yok herhalde.
Büyürler ya.
Ya daha gün doğmadı. Dur daha gün yüzü görmediler.
Burada niye hiçbir şey spawnlanmıyor ya?
Aydınlık ya.
Daha güzel olurdu.
Ondan.
Şey yapacağım ben. Biraz blok yaptım. Kırık
Oraya mı gideceksin?
Spawner, spawner mı?
basamak yaptım. Adayı büyütebiliriz.
Bence spawner'a gidelim direkt ya buradan.
Spawner'a bence hemen gitmeyelim.
Aa, zümrüt gelmiş.
İyi tamam. Ağzını.
Zümrüt.
Oo mani mani. Lan yandı. Tutamadım. Gitti.
Şurada gördüğüm kadarıyla inek mi var orada ya?
Nerede?
Bilmiyorum.
Nerede inek?
Şu tarafta.
Aa harbiden oraya gidip yemek alabiliriz.
Evet.
Orası yemek cenneti.
Münster inekleri var.
Aynen. Ama spawner var, bir tane mi var acaba?
Ama şimdi spawnların oraya gitsek oradaki taşları da toplayabiliriz daha kolay.
Ya şey direkt onu direkt çorba için kullanmayacağım.
Diğer adalara da ulaşabiliriz.
Onu direkt Lan yanma ya.
Yanma deyip kendin yanıyorsun.
Bu arada ceketimi gördünüz mü? Nasıl şekil olmuş mu?
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Ya ne demezsin.
Yapraklarını dökünce üşüdün herhalde.
Bence bu hayvanları direkt gidip öldürmek için değil de farm yapmak için. Mesela iki tane koyun var şurada.
Evet.
Onun için zaten.
Aynen.
Bence de direkt öldürmemeliyiz. Bir daha bulamayabiliriz.
Ama onlara çoğalması için yedireceğimiz bir şeyler de yok.
Dur buğday.
Aa bak şurada. Aha.
Bende bir tane tohum var aslında, şey yapabiliriz direkt. Şöyle ufak bir.
Onu da ekmemiz lazım ama.
Şey yapalım. Bence şey yapalım. Önce şu sulak yere gidelim. Oradan tarla yaparız. Şuraya gidelim.
Dur dur bence zaten şurası şöyle yapsak burası şey oluyor.
Şeker kamışı yaparız.
Su ıslak olur yani.
Tamam da direkt sınırsız AF, sınırsız su farmı yapabilirim. Konuşabilsem. Tamam çık ben kazanırım.
Buraya su gelir mi?
Tamam, bir tane
Yok, gelmiyor.
gelir ya. Bir tane tohum var zaten, büyüsün. Sonra çıkar yine tohum zaten ondan.
Herkes biraz daha gelişince tabii herkes bir şeyle ilgilenir. Ay şuraya yanlışlıkla şey yaptım. Mesela biri taş kazar, biri bahçeyle ilgilenir.
Aynen. Biraz gelişelim sadece.
Yanıyorum.
Biliyor ben de.
İlk bölüm bu yüzden biraz sıkıcı olacak tabii ki.
İşte
Kömür gitti.
Spawner'da şu an kimler vardır acaba ya? Bence bir spawner'a gidelim. Kemik tozu falan buluruz. Büyütürüz şunları.
Hii!
Anaç. Üzerinde bir şey var mıydı bari?
Evet.
Ne vardı?
Ha, yok evet. Önemli dediğim de kazma falan vardı yani. Şu an için onlar da önemli sayılıyor.
Spamlara mı gidelim o zaman ilk?
Bence ben aynen gidelim. Ben şöyle kendime bir kılıç yapayım da.
Evet. Kim bana kazma vermek ister?
Dur bekle, ben sana kazma yapacağım. Taş yapabileceğim yalnız.
Ben şöyle şöyle yavaş yavaş yukarıya yol yapıyorum.
Söyleyeyim.
Spamlara doğru.
Bu
Samet gel.
Gel.
demirleri kim çaldı?
Al.
Al, bu sefer gel sana demir atayım. Al bunlarla yap.
Samet gel.
Demirleri kullanmıyoruz galiba şimdilik. Biraz duracaklar.
Samet bak bana, bak bak al attım. Şey şurada. Lan geri geldi. Al. Arkana gitti. Şurada lan, şurada şurada.
<chuckles> Tamam gördüm. Sakin ol.
O ne ara merdiveni kurdunuz ya? Ha daha bilmiyorum.
İki tane kırık taş var. Atıyorum şuraya. Çok fazla.
Kalkan yapak mı?
Kalkan yapak mı? Kalkan yapak mı?
Taş var bende, gel gel.
Aa, altın geldi, altın geldi.
Taş mı?
Var mı?
Kim almak istiyor?
Var al.
Demir, demir kazması olan var mı?
Hepsini attım sanırım. Bende var. Al, al, dur çık çık. Çık çık.
Sen bana ver, bana bana.
Yok. Kazma insanın namusu.
<chuckles> Yok diyor.
Vermem kimseye. Dur şunun altını ısıtak lan. Gerçi ısıtıp ne yapacaksak.
Bu arada bayağı acıktım ya.
Altını ısıtma.
Ben sizin açlık durumunuz nasıl?
Altını ısıtma.
Benim iki gitti. Daha iki gitti.
Muhammed.
Ne?
Altını ısıtma.
Isıtmadım ya, fırında sadece.
Üstünü ısıt. Bunu demem lazım.
Tamam.
Ben çıkıyorum direkt şöyle etrafından.
Ha? Oo, bir saniye.
İskelet şey var herhalde.
O bir kalbim kaldı benim. Ben iniyorum, ben iniyorum.
Ya burada niye açtın?
Ay, kazmayı bana ver Muhammed. Şey taş demişim, demir.
Dur.
Sürekli bir şeyler geliyor, kıramıyorum ben.
Dur şu meşaleyi bir alacağım. Oraya koyayım da spawn olmasınlar.
Ben şu ekmeği yesem olur mu? Bir kalbim kaldı. Ya da dur üstümü boşaltıp aşağı at.
Ekmek durabilir.
Bir tane ekmeğim var. Neyse. Eşyalarımı almayın da siz benim. Aşağı atlayacağım.
Ama ben açlıktan koşamıyorum ya. Adam açlıktan aşağı atladı ya.
Japonlar mıydı neydi şey yapıyorlardı. Böyle başarısız bir iş yaptıklarında intihar ediyorlardı.
<laughs>
Ay.
Kim öldü
Ama onlar
<chuckles>
lan?
bir daha doğamıyor ama onlar.
Önüme niye geçtin?
Lan.
Gel sana kazmanı vereyim.
Tam kılıcı kırayım derken.
Osman. Al kazma.
Lan.
Sağ ol.
Taşlarını da vereyim ben. Bana bir tane daha taş.
Herkesin canı çok az kutularda.
Bu kazma kimin?
Kazma gelmedi ama.
Attım.
Arkanda ha.
Tamam. Dur taşlarını da vereyim.
Tamam sağ ol.
Muhammed bence şu demir kazmayı bana vermen lazım artık.
Durun, üstlerini açıyorum, yanıyor onlar zaten de akşam oluyormuş bu arada tekrar. Ben de bir aşağı atlayacağım ya. Şuraya koyuyorum eşyalarımı. Çok acıktım.
Az beni koruyun. Topluyorum şu eşyaları. Müzik diski falan var. Güzel kemikler de geldi. Obsidyen, eğer, ip. Boşalttıysanız burayı ben burayı geri kapatıyorum. Şey yapmasınlar.
Dur bir saniye. Dur, hayır hayır, hayır.
Tekrar spawn.
Dur bekle. Şu anda iskelet yok mu?
Yok yok temizledim tamamen. Sandıkları da şey yaptım.
Bekle. Bekle bir saniye.
Kim atıyor oku bana?
Buraya şey koyalım.
Farmlı olsunlar şey kemik farmı yapacağız ya.
Yok, farmı ile yani yaparsak şey yapalım.
Aa, buradaki ağaç büyüdü.
Bunu spawn olsunlar mı diyorsun?
Olsunlar ya. Kolayca kesiyoruz nasıl olsa. Bir delikten. Lan aşağı düştüm. Demir kazma gitti. Kemikler de gitti.
Bak demir kazmayı bana vermedin vermedin. En sonunda gördün.
Bana vermedi. Ben orada kazmayla
Dur şuraya.
Aa oldular.
işim var. Kim beni aşağı attı? Biri beni aşağı attı.
Ben sana demiştim zamanında vermeliydin.
Keşke şey yapsaydım. Aşağı düşerken yukarı doğru atsaydım kemikleri cam tutardı.
<laughs>
Bunu gerçekten yapabileceğine inandın mı?
O 3 tane kemik vardı ya.
<chuckles>
3 tane kemik vardı. Dur bakayım. Neyse Allah'tan tişörtümü almamıştım geri.
Hala tişörtün.
Bana çubuk falan versenize.
İyi yapayım hemen.
Çubuk taş falan verin de az item yapayım. Ha gelsinler ha tamam.
O altın elmamız varmış. O ileride kullanırız.
Yemeyin onu yemeyin. Altın elmayı yemeyin. Şöyle bir tane taş kazma yapayım. Şöyle bir tane de taş kılıç yapacağım.
Acaba gitgide buradan çıkan eşyalar güzelleşiyor mu?
Bilmem ki.
Arada bir zümrüt altın falan geliyor yani.
Tamam.
Evet, ilk şeyimizi aldık.
Tamam.
İlk tadımızı yapıyoruz. <chuckles>
Kime vurdun?
<laughs> Niye herkes beni öldürüyor?
Osman'a.
<laughs> Gel bir dakika.
Siz şu bahçe işinde ben ilgilenirim.
Şey.
Siz diğer işlerle ilgilenebilirsiniz.
Kazmanı vereyim gel.
Ya şey fidanları sürekli kırmayın ve yan yana yapma.
Attım kazmayı.
Dur, büyümez.
Evet. Yan yana büyümüyor.
Tamam. Doğru.
Şöyle uzak koyun birbirine aynı.
Doğru.
Dur bir tane çapa yapmam lazım.
Az şu taşla şurayı kapatın da ışık gelmesin. Ha bu arada samanla bunları şey yapmaya gideceğiz mi diyeceğim de daha bir tane var.
Biraz taş verebilir misiniz?
Peki.
Yani taş olan.
Neredesin?
Bende şu an hiç kalmadı.
Sandığa koyun.
Tamam, şu samanı da bırakayım. Tohumu da koyayım şuraya.
Dur şey yapacağım.
Yanlış oldu.
Burayı Adaya böyle aslında fidan dikmek için yer yapmayı düşünüyordum da.
Evet, bahçemiz büyüyor.
Şuralara da koysana. Tatlı Samet. Şu kenarlara da koysana.
Ne? O kadar tohum yok ki elimde şu an.
Sizce şöyle şöyle ağaç dikme yerleri yapayım mı toprak koya koya?
Yapabilirsin bence. Görmedim daha ama yapabilirsin. Ha, olur olur. Güzel olur. Yalnız yanlarını biraz daha kapat.
Fidanla kapatacağım.
Onlar düşmesin.
Şey böyle biraz fidan dikeriz böyle.
Şuradan düşecektim az kalsın.
Kimse bir yere düşmesin. Bu arada yatak yapacağız mı? Yatak falan.
Yatak yün lazım bize işte. Bir koyun farmı yapar.
İşte şeyler, örümcek ağları var ya.
Koyun şey. Ha ya.
Çatıda da şeyler var. Yeter bence.
Ama 4 tane yapmamız lazım işte.
Tamam işte şeyde kaç tane var şeyde?
Yeter mi hepsi ya? Dur bak.
Orada bir tanelik var. Şey, üç tanelik var
Başka su kaynağı yok mu buralarda?
Dur, örümcek ağından nasıl yapıyorduk? İp yaparak nasıl?
bende.
Nasıl?
Önce ip yapmamız lazım. Önce ip yapmamız lazım bunları. İp için de kırmamız şey koyup kıracaktık sanırım. Ya da şöyle şuradan alıyor mu direkt? Yok olmuyor.
Koy.
Koyup kırınca
Kılıçla falan mı kırıyoruz ne nasıl?
kılıçla kırıyoruz kılıçla.
Dur bekle kırayım. Aynen.
Tamam bekle dur, iki tane daha var, onları da koyayım.
Dur bende de biraz şöyle var.
Lan beni bağlamayın. Tamam ver bana ipleri.
Tamam şöyle.
Ver bana ipleri.
Al hepsini.
Bekle ben şimdi hepinize yatak yapacağım.
Yetecek mi? İyi yani yeter mi?
Evet, bahçemiz büyüyor yavaş yavaş.
Yeter yeter.
Aynen. Bak bu da burada biraz büyüt de sonra su falan yine bulursak şey yaparız burayı. Biraz daha ne?
Lan gel şöyle.
Ama kemik tozumuz maalesef tükendi arkadaşlar.
Farklı farklı özel bir yer yaparız. Bu arada taş lazım hala bana.
Bende az bir şey var galiba. Bakayım.
Heh, tamam. Şimdi şuradaki yünleri de kırarsam. 4.
Aynen orada da yün varmış. Güzel tamam.
Bende var Cem, gel.
Ver.
Lan gel 6. Siz düşmeyin yere sakın.
Tamam.
Bu arada tam yetecek sanırım yünler.
Hih, İskeletler
Gitme, çok fazlalar, gitme.
Aa, dur geliyorlar.
aşağı atmayın. Kemik tozu lazım bize.
Lan.
Korkma.
Et.
3 yatak çıkıyor. 3 yatak çıkıyor sadece.
3 mü?
Evet.
Birimiz ayakta uyuyacak.
Ha.
Bence 4 kişi 3 yatağa sığarız. 3 kişi.
<laughs>
Birimiz araya sıkışacak artık.
Biliyorum yok. Kaldım burada. Burada kaldım, biliyorum yok.
Lan.
Böyle
Aa.
Ha, tam kıracaktım. Şu kemikler çok lazım. Onları bana iletirseniz sevinirim.
Dur hop.
Neredesiniz lan? Ne ara gittiniz oraya?
Dur al. Kemikleri al.
Lan ben şurayı nasıl... Ha shift'e mi gireceğiz? Evet.
Dur birine fener vereyim. Meşale vereyim. Alın bunu. İskeletonları istediğiniz zaman kapatırsınız içeriye koyarak. Fazla olurlarsa böyle.
Abi cidden şuraya bir ışık koyun ya.
Koyayım mı? Bence biraz daha şey olsun, kemik lazım çünkü.
Oğlum ışık koyun, ışık koyun. Göremiyorum bir şey.
Kemik tozu lazım.
Lan bende ışık var gerçi, ben niye koyuyorum?
Bence koymasaydık daha iyiydi.
Buraya koydum.
Kemik tozu lazım çünkü.
Yok yok, şu an hiçbir şey göremiyordum, o yüzden koydum. Çıkarken alırız.
Neyse ben şu kemik...
Şu an kemiği olan var mı üzerinde?
2 tane kemik var bende, 4 tane oldu.
Ben yine öldüm.
Tamam hadi. Siz gelirken ışığı alırsınız, ben gidiyorum.
Kemikleri atsana bana.
Siz gelirken ışığı alırsınız. Şu kemikleri basacağız.
Kemikleri bana at.
Önce bekle dur.
Kemikler.
Tamam.
Kemik.
Bütün tozları basayım mı? Lan. Ha, tamam.
Hayır bana ver bana.
Burada
Ben basacağım ya, ben basacağım. Çek, ben basacağım.
Hayır hayır bana ver bana.
Ya niye ya? Ben basacağım.
Hı.
hiç fidan büyüdü mü şu ana kadar?
Bir tane büyüdü.
Fidan mı? Yok fidan.
Sonra onun şeyi kullandık maalesef.
Şöyle şey yapalım.
Burada odunlar var. Odunları kırmış mı buradaki?
Şu yine bir tanesini büyütün kemik tozuyla.
Bende bir tane var koyuyorum buraya.
Heh, koyun.
Aynen, bir tane fidan büyütün.
Bu arada biriniz şey yapabilir bak, bayağı fazla kişiyiz, bu şey jeneratör boşta duruyor.
Tahtaya ihtiyaç.
Birimiz burada çalışabilir.
Heh. Bana kazma verirseniz
Ben bahçeden sorumluyum.
Bak
kazmam yok.
İstiyorsanız ben yapabilirim taş
sen
Ben yaparım.
kırma işini.
tam sen yap, ben şu fidanlarla ilgilenim o zaman.
Ben.
Herkes bir iş yapsın. Biri spawner'la ilgilensin.
Aynen. O zaman Osman spawner'a, Muhammed sen taş kırmaya, ben bahçeye, sen de planlarla ilgileneceğim.
Bana kılıç atar mısınız bir tane ya?
Dur bir tane var, şunu kullanabilirsin.
Ne?
Sağ ol.
Kuvarslarla ne yapılıyor?
Biraz taşları bana versene, bana çok lazım oluyor ya şurayı büyütünce.
Neredesin? Gel.
Direkt şeyde koyabilirsin de neyse.
Böyle atmak da zevkli.
Böyle atmak.
Abi bir dakika, demir kazma versenize. Redstone falan çıkıyor.
Az daha düşüyordum, son anda kurtuldum, bir saniye oh.
Al. Bak ben sana veriyorum kıymetimi bil.
Heh, gel.
Bu arada iki tane.
Tamam, taş kazma ister misin?
Neyse.
Lan redstone'larımı aldın ya. Lan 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 lan. Lan hayır.
<laughs>
Ne oldu?
Lavda yüzmeye çalıştım.
<chuckles> Bravo.
Eşyalar gitti.
Evet bir tane ağaç büyüteceğim.
Eşyalar gitti.
Heh, tamam kes.
Ben kendimi boğmak istiyorum.
Al. Şey yapın. Ya bak boğma <laughs> dur. Güzel eşyalarınız falan çıkınca direkt sandığa koyun zaten. Öldürseniz şeyler gitsin.
Of ya. Ben kaç kere öldüm?
Bilmiyorum baya.
Şey yapacağım. Neydi, ne deniyordu? Tablo koy, benim ölüm sayımı.
Tabloya koysak sığmaz yani.
İşte.
<chuckles>
Oğlum burayı kapatmadınız. Ha, sen mi varsın?
Tamam ben ağaçlarla ilgileniyorum. Şunları yeni şey çıkarıyorum. Bak fidan çıktı bir tane.
İnsan bana kazma verin, bana kazma verin, bana kazma verin.
Evet kemik var mı?
Al.
Senin elindeki kılıç taş mı? Yoksa
Bak. Bu benim yadigarım, buna iyi bak.
Tamam.
ben öleceğim burada. Ben çıkmam lazım hemen.
Kemiği aldın mı yerdeki?
Demir hiç yok mu bizde? Osman spawner'ın başında bekliyor ya.
Hepsini.
Aa güzel bir ağaç daha büyüdü.
Ona ben de demir kılıç yapalım.
Valla benim yüzümden 6 tane demiri gitti.
Bravo.
Yani 2 tane demir kazma gitti.
Şu ekmek yapıyoruz o zaman.
Nereden ok geliyor lan?
Ya bu arada yay birikmiş bayağı şurada, güzel de.
Lan siz Osman'ıma ne yaparsınız Osman'ıma?
Taşınız var mı? Taş bana çok lazım oluyor hala ya.
5 tane var. 5 tane al.
Evet.
Tamam at.
Hasadı bölüşüyoruz. Gelin.
Lan nereye attın ha?
Neyi bölüşüyoruz?
Tamam. Hasatı mı? Şey
Şey tamam.
Ekmekleri bölüşüyoruz.
hepsiyle ekmek.
Buğdaylarla şey yapmayacak mıyız?
Buğdaylarla farm yapacağız. İki tane ayırsa yetiyor zaten ya.
İki tane ayırdım zaten.
Ha, iyi tamam.
Zaten daha büyüyecek olan çok var burada.
Şu fidanları ben şuraya koyayım. Ben ölürüm ölürüm.
Şöyle 1, 2,
Muhammed şu iki tane ekmeği al.
3 arayla
Cem bunlar senin.
Bekle alacağım.
şöyle.
Bir tane verdin lan. He tamam.
İki tane.
İki ekmek aldım. Eve gidiyorum.
Sana bir tane Cem. O kadar kanalın sahibisin, bir ayrıcadan olsun.
<laughs> Aynen. <laughs> Burada bu şeyler çok iyi gidiyor.
Öleceğim yarım kalp. Biri üflese öleceğim diyecektim. Öldüm zaten.
Canınız azsa çok riske girmeyin ya.
Lan.
Onları alma alma.
Bu arada keşke direkt spawnların yanına yapmasaymış şu lav şeyini ha. Spawner dedim.
Ekmekler.
Spawner. Allah.
Osman sen de moblarla uğraşıyorsun. O yüzden sana da ekmek atayım şöyle.
<laughs> Tamam. Sağ ol.
Taş.
Oğlum.
Taşları koy bak. Ara ara koy Muhammed taşları buraya.
Kemik var mı kemik?
Ya şeye yol yapalım mı?
Nereye?
Kemik varsa alabilirim.
Su yerine düzgün bir şey yaparız.
Su yeri nereye ya?
Düzgün bir spawn.
Ha, bataklık kısmını mı diyorsun?
Şura şura. Su kaynağımız olur düzgünce.
Ha, sınırsız su kaynağı yaparız direkt aynen. Yapabiliriz.
Ha.
Ben şurayı biraz büyüttüm zaten, bayağı ağaç çıkacak buradan artık.
Tamam.
Yaparız.
Buğdayları da alayım. Sende demir var mı şu an Muhammed?
Ben koydum, vardı bir tane koydum.
Bir tane mi çıktı şimdiye kadar?
Fidanınız olursa daha buraya toprak şeye koymayın.
Bir tane. Ben biraz şanssızım galiba.
Taşlı alanlar.
Dur benden yardım edeyim de hızlı hızlı kıralım bari.
Neyse şunu alıyorum ben.
Demir lazım bir tane daha.
Bekle dur.
Lan bu arada bir tane abone geldi. Dur hiç fark etmedim. Zafer Kılıç diyor. Bu arada selam olsun. Bu videoyu izlerse videoya çıkmış oldu. Yani güzel denk geldi.
Bizim muzaffer olma şansı var mı?
Muzaffer değil Zafer.
Ha.
Selam olsun buradan da ona.
Bir tane demir geldi. Onu bana ver, fırına koyayım hemen.
<laughs> Gel şuraya koyayım şimdi düşmesin.
Taş istiyorum. Taş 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 lazım.
Gel gel. Gel gel. Taş vereyim. Şuraya atıyorum.
At.
Şalkırın içinde de var. 3 tane. Artık İşine yararsa.
Tamam.
Tamam. Bayağı geliştik ben.
Tamam.
Videonun ilk başları biraz uzun oldu. Çok gelişemedik de şimdi asıl gelişmeye başladık. Oraları muhtemelen biraz keserim.
Kaç dakika oldu video?
Bilmiyorum bayağıdır devam ediyor ama oraları keseceğim muhtemelen biraz. Başları çok bir şey yapamadık. Şimdi gelişmeye başladık.
Zaten ilk başta sıkıcı olacak.
Şey yapalım. Birinci bölümü yavaş yavaş bitirelim isterseniz. Biz ikinci bölümü devam ederiz. Sonra zaten ben ayarlarım onları.
Ha, iki bölüm birlikte mi çektik? Tamam.
Aynen. Evet arkadaşlar, bu videoda ne yaptık? Bakalım. Şöyle ben gördüğünüz gibi hatta şunu da alalım buraya. Burada büyümesin bu. Buraya ağaç fidan yeri yaptım. Burada ağaçlarımız büyüyecek. Şu anda 9 tane yer oldu. Burayı bir daha da büyütürüz zaten. Burada Samet'in güzel bir farmı var. Burayla ilgileniyor. Bayağı iyi durumda. Burada güzel buğday çıkarımı yapıyoruz.
Az pancar falan.
Dreamer Gamer'ımız. Tamam bir saniye anlatayım sonra söylersin. Bu Emin de burada taşlarını falan kazıyor. Burada gelişiyor. İşte çok fazla bir iş yok onun.
Demir kaybettim diyorum bekle.
Burada da bir de spamlarımız var biliyorsunuz. Burada da işte özellikle de Osman falan burada işte kemik falan kasmaya çalışıyor.
Aa, ağaç büyümüş lan, kazın şu ağacı.
Tamam. Neyse o zaman şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşlerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Tam da kafamdan ok yemişim bu arada. Hoşça kalın.